Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine siz değerli kardeşlerimin, ailemin karşısındayım. Uzun süredir videolara ara veriyorum. Biliyorum, farkındayım. Ama hem bazı çalışmalarım vardı, hem e, kişisel bazı sorunlarım vardı. Bu nedenle uzun süredir video yapamıyorum. Bu yüzden affınıza sığınıyorum ama emin olun her fırsat bulduğumda mutlaka kameranın karşısına geçip siz değerli kardeşlerime e, videolar paylaşacağım. Son zamanlarda çok kanser hastasıyla uğraşıyoruz ve bu hastalarla ilgili olan dönüşler çok önemli olduğundan e, siz değerli kardeşlerime uzun bir süredir zaman ayıramıyorum. Umarım beni affedersiniz. Çünkü ben sizi çok özlüyorum. Sizin de beni özlediğinizi ümit ederek yeni bir videoyla karşınızdayım. Hoş geldiniz yüreğime. Bana biraz katlanırsanız iyi bir konuyla ilgili bugün bir video, birkaç tane video belki paylaşabilirim. Öncelikle bir sohbet videosu paylaşacağım. Ardından yapım videosu. Ee, uzun süredir bekliyorsunuz biliyorum. Germanyumla ilgili bir video yapacağımı söylemiştim siz değerli arkadaşlara. Fakat germanyum bulmak o kadar kolay değil. Germanyum çok basit bir element olmasına karşın, yani sentetik üretilen bir element. Basit olması derken hani çok bir alanda kullanılmadığından dolayı basit diyorum. Altın, gümüş, platin gibi değil. Kullanıldığı iki alan var. Ve dediğim gibi sentetik olarak üretiliyor. Doğada bulunan bir element değil. Maden numarası otuz iki şurada, şu maden cetvelinde şurada görünüyor. Yarı iletken bir maddedir. E, yapısı grimsi, gümüş renginde, hafif gri tonlarda, çok nadir kristal gibi bir yapısı olan şeffaf, yani kristal gibi çıt kırıldım bir şey. Şunu bir yere dokundurduğun zaman pat gider, kırılır. Şu gördüğünüz elektrotun Türkiye piyasasına göre fiyatı yaklaşık olarak, yani bir tanesi on beş yirmi bin lira arasıdır. E, haliyle bizim yapacağımız işlerde bir tane değil iki tane lazım oluyor. Diğer kolodiyalleri yaptığımızda artı ucuna başka, yani altı ucuna ana maddeyi bağlayıp baş, eksi ucuna başka bir şeyler bağlayabiliyoruz. Fakat germanyumda böyle bir şeye maalesef olmuyor. Çünkü dediğimiz gibi yarı iletken bir madde olduğundan elektroliz aşamasındaki tepkileri diğer elementlere göre çok farklıdır. Bazen amperi yükseltiyor, bazen düşüyor. Normal şartlarda kolodiyal yaptığımızda, kolodiyalleri ürettiğimizde elektroliz P P M değeri yükseldikçe amper değeri de yükselir. Verdiğimiz gücün amper değeri de yükselir.
E, ama bu öyle değil. Bunda stabil bir halde tutamıyoruz maalesef. O yüzden her iki uca da artıya da eksiye de germanyum bağlamak gerekiyor. Ve şu gördüğünüz iki tane elektrot bugünkü kura göre Türkiye piyasasında fiyatı ikisinin toplamı otuz beş kırk bin lira civarıdır. Buralarda da çok ucuz değil. Yani bunun bir tanesi bin beş yüz iki bin euro civarıdır burada. Bu nedenle bir de sadece parası da değil, yani bu kadar pahalı olmasını da bir yana bırakın. E, Almanya bunu kendi bünyesinde toplamış. Başka bir ülke bunu üretemiyor. Çin de dahil olmak üzere bunu üretebilen bir ülke yok. Bütün tamamen üretimi, patenti, her şeyi Almanya'nın elinde. Ve üretim firmaları, yani daha doğrusu bunu üreten devlet firması aynı zamanda bunu sadece laboratuvarı olan veyahut da bilimsel çalışma yapacak olan insanlara e, gönderiyor. Veyahut da sağlık üzerinde kolodiyal olarak bunu üretecek olan kişilere tabii ki bazı şartlara tabi tutarak gönderebiliyor. Çünkü üretimi çok zor bir maddendir. Ha, bu arada <laughs> e, tabii ki zamanımıza, eski geleneklerimize sadık kalalım ve kum saatimizi kuralım. Umuyorum ki bunu doldurmadan bu sohbet videosunu sonlandırırız. Sizi çok fazla sıkma niyetinde de değilim. Germanyumun sağlık üzerinde çok fazla etkisi var. Ama arkadaşlar birçok kere şey diyor, yani bu ağır metallerdir, bunları vücudumuza aldığımız zaman bunları atmak nasıl olur tarzında şeyler söylüyorlar. Bir kere kullandığımız elektroliz yöntemiyle yaptığımız kolodiyaller ağır metal formundan çıkıyor. Bunu bir türlü kabullendiremedik. Kolodiyal gümüş suyu dediğin zaman sanki gümüş materyalini vücudumuza alıyormuşuz gibi bir e, izlenim oluyor. Veyahut da kolodiyal altın suyu dediğimiz zaman sanki altın mineralini vücudumuza almışız gibi, o ağır metali vücudumuza katıyormuşuz gibi izlenimler oluyor. Böyle değil ama bu konulara girmeyeceğim şimdilik. Sadece germanyumla ilgili açıklamanın içerisinde hani bunun vücutta nasıl atıldığı ile ilgili klinik çalışmalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Yani biliyorsunuz germanyumun organik formları. Yani şimdi dedik ya, bunun iki tane türü var. <laughs> Bu arada kedim pencereden bana el sallıyor. Tıkır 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 yapıyor, içeri girmeye çalışıyor. Geç olmasına rağmen saatin. Yani herhangi bir vücuda zarar vermeden organik formları kolayca absorplenir. Metabolik bir değer, yani metabolizmamızdaki herhangi bir değere zarar vermeden vücuttan atılır. Bir saat sonra yüzde ellisi, yani yüzde ellisi sindirim kanalında bulunur. on iki saat sonra yüzde beşe düşer bu. Alımından iki saat sonra serum plazma seviyesi pik seviyesine ulaşır. sekiz saat sonra bu seviye yüzde yirmiye düşer.
yirmi dört saat sonra hemen hemen hepsi atılmış olur. yedi günün sonunda vücutta herhangi bir şekilde izine rastlanmıyor. Böbrek ve idrar yoluyla tabii ki atılıyor. Yani vücutta birikme yapmadığıyla ilgili yapılan klinik çalışmalarıdır bunlar. Tabii ki bunların kaynakları mevcut. Ama çoğunlukla Almanca olduğundan dolayı burada paylaşmanın çok bir anlamı olmayacak. Özür diliyorum. Değerli arkadaşlar, germanyumun insan sağlığı üzerinde o kadar büyük etkiye sahip olmasının e, ana sebeplerinden bir tanesi doğada bunun çok az miktarda bulunuyor olması. Yani doğal olarak germanyum birkaç tane bitki, kuru yemiş ve sebzenin haricinde bir yerde bulunmuyor. Örneğin aloe vera'da çok böyle çok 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 düşük miktarlarda var. Kara kafes otu dedikleri bir ot var. Bilmiyorum, vardır yani Türkiye'de bunu tanıyan çok insan vardır. Olmadı internetten şöyle bir araştırırsanız e, kara kafes otu denen bir ot da çok düşük miktarlarda bulunur. Ginseng, ginseng ya da neyse işte adı tanımadım, ginseng diye bir e, küçük böyle taneleri olan bir baharat gibi bir şeydi işte artık neyse. Onda çok az miktarda bulunuyor. Ee, bizim Anadolu'da hani doğuda çok fazla kullanırdık ama Anadolu'da genellikle çok kullanılan bir şey sumakta çok yine az miktarda bulunur. Yenilebilir mantar türlerinde de az miktarda bulunur. Zaten yenilemeyenleri de yemeyiz. Sebzelerde, su teresinde, soğanda, yosunda, ceviz başta olmak üzere birçok kuru yemişte böyle az miktarlarda bulunur ama insan vücuduna ya da vücudumuzun ihtiyacını karşılayacak kadar değildir. Bu nedenle tesadüf eseri bulunan bir elementtir bu. Alman bir bilim insanı tarafından ya da benim aklımda öyle kalmış. Sağlık üzerinde çok çok büyük etkiye sahiptir. Çünkü gerçek anlamda tedavi uygulayan in, tıp alanı e, germanyumu özellikle kanser türleri üzerinde çok kullanıyor. Ben kendimden biliyorum. Daha önceki videolarda bununla ilgili konuştum. Tekrar tekrar bunu dile getirmenin çok bir anlamı yok. Kolon kanserinin ne kadar zor bir kanser türü olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur ki ben onu atlatmış bir insanım. Tabii ki germanyuma borçlu değilim ama araştırmalarımın neticesinde bunun kolon kanseri hastalarının hayatta kalma süresini ne kadar uzattığını çok iyi biliyorum ve bunun klinik çalışmalarıyla da e, bilim insanları tespit ediyor. Yani kolon kanserinin kanseri olan kişinin e, hayatta kalma süresini uzatır. Biliyorsunuz kolon kanserinde e, bağırsaklar belli periyotlarla alınır e, ve doktorlar tarafından çok kısa bir sürede ömür biçilir. Yani şu kadar süre yaşayabilir en fazla, çünkü gözlemlenebiliyor o ilerleme. Günde şu kadar ya da ayda şu kadar ilerlemenin sonucunda yaşayabileceği süre en fazla altı aydır tarzında e, açıklamalar yapılıyor. İşte bu süreyi uzatır. Tamamen iyileştirmiyor fakat bu süreyi uzatıyor. Tabii tamamen iyileştirmenin yöntemleri de var. Çok güzel sonuçları var. Ama tek başına yeterli gelmiyor. Löseminin bazı formlarını büyük oranda e, iyileştirmede etkilidir. Karaciğer kanseri, e, akciğer kanseri, özellikle akciğer kanserinin gelişimini önemli ölçüde engelliyor. Karaciğer kanseri hastalarının ömrünü uzatıyor yine. Bazı zararlı küflerin, bazı diyorum çünkü bazılarının üzerinde testler yapılmadı. Bazı zararlı küflerin tamamen ortadan kaldırılmasında büyük ölçüde etkilidir. Biliyorsunuz birçok rahatsızlığın ana sebeplerinden bir tanesinin kandida mantarı olduğunu söylerler. Kandida albicinleri derler. Albicinlerin büyümesini engelliyor. Yani onların o yavrularının ya da onların o işlediği noktadaki o bölgeyi kapatarak Kandida mantarının gelişmesini veyahut da büyümesini engelliyor. Yani yok ediyor belli bir süre sonra. İmmün sistemi üzerinde çok büyük bir uyarıcıdır. Metabolizmanın üzerindeki etkilerinden bahsetsek yani belki günlerce onunla ilgili konuşabiliriz. Çünkü onunla ilgili çok fazla makale var, çok fazla klinik çalışma var. Kolloidal tarzda yapılmış e, germanyumun günde elli miligram tüketilmesiyle e, kolesterol seviyesi tamamen düşüyor ve kontrol altına alınabiliyor. Kronik hepatiti iyileştiriyor. Vücudun oksijenden yararlanmasını geliştiriyor. Karbondioksit boğulmasına karşı, karbondioksit boğulmasına karşı büyük oranda koruyucudur. Bunlar tabii ki biraz da tıbbi ağızlar e, olduğu için e, bunları belki de e, daha detaylı bir şekilde anlatmak gerekiyor. Organların kendimi yani yaşlanmasını azaltıyor. Çünkü oksijen ihtiyacını karşılıyor. Oksijen yetersizliğinde ömrü uzatıyor. Yani şimdi şöyle, boğulmalarda olduğu gibi ya da yangın yerlerinde hani karbon monoksit gazlarının işte içeriği boğucu bir hale getirdiğini falan biliyoruz. Kolloidal germanyumu vücudumuza kattığımız zaman vücudumuzun içerisinde resmen bir atom bombası işlev görüyor ve tamamen bizi dış etkenlere karşı koruma altına alıyor. Yani vücudumuzun direncini had safhaya çıkarıyor. Germanyumun e, hayatımızın üzerinde çok büyük bir yeri olmalı. Çünkü nadir bir elementtir. Tabii ki pahalıdır. Pahalı olduğu için muhtemelen üretenler pahalı da satacaktır. Çünkü dediğim gibi şu iki tane çubuk Türkiye'de bugün piyasada kırk bin lira civarında. Bir araba parası neredeyse. O yüzden hani e, germanyumu bilmekte en azından fayda var. Belki ileriki zamanlarda bunun üretimi kolaylaşırsa eğer İnsanlar e, çok daha rahat bir şekilde germanyuma ulaşabilir veyahut da bununla ilgili neler yapabileceklerini öğrenmiş olurlar. Gastritleri iyileştiriyor, epilepsiyi iyileştiriyor, ağrı hafifletmede çok etkilidir. Özellikle kas ve kemik ağrılarında büyük etkileri var. İnsanların hastalıklardan daha çok ağrılarla mücadelesi zordur. Hastalık bazen kendini çok kolay kolay göstermeyebiliyor. Gösterdiği zaman da zaten geç kalınmış oluyor. Ama bazı testler sonucunda bazı rahatsızlıkları insan kendi vücudunda fark edebiliyor. Ama ağrılar gerçekten büyük acılara sebep oluyor ve insanı yoruyor. İnsanın yaşam hevesini kırıyor. O yüzden e, ağrılar üzerinde çok büyük bir etkiye sahiptir. Dediğim gibi özellikle kemik ve kas ağrılarında, eklem ağrılarında çok büyük bir etkiye sahiptir. Gözlerle ilgili olan çalışmalarda gözün lens dokularının çapraz bağlantılarını, ba- çapraz bağlanmayı engelleyerek katarakt oluşmasını engelliyor. Yani o lens e, bağlarını çapraz bağlanıyor ve e, kataraktın e, oluşmasına, gözdeki o kataraktın büyümesine engel oluyor. Bu çok önemli bir durum. Göze kan taşıyan damarların genişlemesine yardımcı oluyor. O yüzden gözün görme yeteneği artıyor. Bu yönleri de çok barizdir. Hücre zarı üzerinde kolloidal formu, hücre zarı üzerindeki stabilize, yani hücre zarını stabilize ediyor, stabil hale getiriyor. Germanyumu e, uzun süredir bekliyordunuz biliyorum. E, hipertansiyon hastalarının kan basıncını düşürüyor. Daha önceki videomda onunla ilgili Raynaud's disease miydi neydi? Yani şu morarma soğukta kalınca, e, soğuk algınlıklarında işte ellerin, parmakların, burunların, yani insan vücudundaki o çıkıntıların morarmasına, yani e, bir hastalık türü vardı. Ondan ilgili konuşmuştuk. Yani kangren e, ihtimalini azaltıyor, kan sirkülasyonunu geliştiriyor. Raynaud's disease miydi? E, Raynaud's disease, disesa, disesa idi galiba adı. Tam hatırlamıyorum. O morarma, yani kangrene, daha doğrusu soğuk kal, soğukta kaldığında o parmak uçlarının resmen çürümesine sebep olan birkaç tane arkadaş vardı. Onlarla ilgili konuşmuştuk ve germanyumla E, bu durumu atlatmıştık. E, ve onların çevresindeki insanlar hani bunu nasıl başardıklarını sürekli bize soruyorlardı. Neyle yaptıklarını sürekli soruyorlardı. E, ama maalesef ki işte dediğim gibi elimizde germanyum olmadığı için üretimi uzun bir süredir koronadan dolayı tesis durdur, e, durmuştu. E, yapamadık. Şimdi de elimize geçirdik. Türkiye'de var. Yani Fatih Bey'e göndermiştim ben. E, onun elinde var ama benim elimde olmadığı için videosunu yapamıyordum maalesef. Şu anda benim elimde de olduğunda yani artık germanyumla ilgili bir video yapayım dedim. Uzun bir süredir de zaten sizi özlemiştim, e, video yapmıyordum. E, kanser hastalarının üzerinde çok çok ama çok çok büyük e, etkiye sahiptir. Yani kanser hastalarının e, kanser hücrelerinin büyümesini, metastaz yapmasını, başka yerlere atmasını büyük oranda engellediği gibi aynı zamanda tedaviye de çok hızlı bir şekilde cevap vermeye yardımcı oluyor. O yüzden germanyum diğer koloidallere veyahut da doktorların kullandığı tedavi yöntemlerine de yardımcı oluyor. O yüzden germanyumu dediğim gibi arkadaşlar bu sohbet videosunun ardından yapımla ilgili de bir video yapacağım ve ikisini birlikte atacağım kanala. Ee, sorularınız olursa ya, her zaman yazabilirsiniz. Ee, özelden de yazabilirsiniz. YouTube'dan da yazabilirsiniz. Gerçi ben çok sosyal medyayı kullanan bir insan değilim ama birçok yerde benim e, telefon numaralarıma ulaşıp e, önemli durumlardan bana, önemli durumlarda bana yazabilirsiniz. Çok fazla zaman ayıramıyorum veyahut da mesajlara geç dönüyorum diye lütfen gönül koymayın. Ama eninde sonunda dönüyorum. Ama çok önemli bir durum olursa ısrar da edebilirsiniz. Bundan hiçbir şekilde gocunmam. Elimden geldiğince de yardımcı olurum. Değerli arkadaşlar, umuyorum ki bundan sonra germanyumla ilgili değil, bütün konularla ilgili bu kadar uzun süreli gecikmelere neden olmadan siz değerli kardeşlerimin karşısına geçerim. Benim listesini yaptığım ve paylaşmayı düşündüğüm videolar otuz iki tane mi otuz dört tane olmuş. Bir türlü fırsat bulup tek tek onları siz değerli kardeşlerimle paylaşamadım. Ama yani tabii ki bunlar sizin istediğiniz tarzdaki videolar. Belki yirmi tanesi benim daha önce planladığım tarzda hazırladığım ve videosunu yapmayı düşündüğüm şeyler. Yapım videolarının haricinde olanlar. Geri kalan kısmı ise siz değerli kardeşlerimin, arkadaşlarımın, ailemin, dostlarımın şu konuyla ilgili de bir araştırma yapıp bir video yapabilir misin tarzında ki tekliflerinde yaptığım notlar, yani aldığım notların arasında. Eninde sonunda onları da yapacağız siz değerli arkadaşlarla. Özellikle bu kozmetik alanında bayanlar çok ısrar ediyor. Madem ki germanyumla ilgili konuşuyoruz, burayı biraz kırpacağım. <clears throat> Bir de şöyle germanyum katkılı bir e, krem yaptık. İleride belki bununla ilgili de bir video yaparım. Çok harika bir krem. Şöyle mercimek tanesi büyüklüğünde bir krem, bilmiyorum görünüyor mu bilmiyorum. Tabii bu yapım videosu olmadığı için bunu göstermek amaçlı şey yapıyorum. Vücudunuza şöyle bir mercimek büyüklüğünde, biraz mercimekten büyük bir biraz eklediğiniz zaman şu kremden ve bunu vücudunuzun üzerinde gezdirdiğiniz zaman hamama gitmiş, kese yapmış gibi ölü derileri ortadan kaldırıyor. E, bu çok önemli bir krem. Özellikle e, güzellik salonlarında e, bunu çok isteyen arkadaşlar var. Yani e, onlar için üretmemi isteyen, tanıtımını yaptığımda isteyen arkadaşlar var. Patentini aldıktan sonra bunun bayiliğini Almanya'da bir arkadaşım var, bir bayan arkadaşım var. Çok değerli bir insan. Ona vereceğim, ona söz verdim. E, Almanya'dan satışı o yapacak. Türkiye'den de zaten biliyorsunuz bizim siteden ve Fatih Bey'den elde edebilirsiniz. Şimdi bunu size göstermenin bir yolu var mı bilmiyorum ama bu şekilde bunu vücudunuzun üzerinde böyle ölü derileri e, alır. E, ve tabii bunu nasıl göstereceğim onu kestiremedim. Şu şekilde ölü derileri vücudunuzdan toplar. Şimdi buralardan bir de peçete arayacağız. Bunu tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar, ben daha önce videolarımın bir notunu falan almıyorum. Herhangi bir hazırlık yapmıyorum. Kameranın karşısına alelade geçip masamızın üstünü de deri parçasıyla doldurduk. Şimdi e, istediğiniz kadar elinizi avucunuzu yıkayın. Bunu yaptı, yapınca mutlaka bu ölü deriler bir şekilde vücudunuzdan çıkıyor. E, tabii ki e, arada çok büyük bir fark oluyor. Şimdi bunu kamerada anlamak çok zor olacak. Özellikle doğum lekesi, vücudun değişik yerlerinde olan lekeleri ortadan kaldırmakta çok büyük bir öneme sahip krem bu. Birçok çal, yani bilmiyorum görünmüyor ama çok baya baya bir vücuttan pislik çıkarıyor. Ki ben biraz önce banyo yapmıştım. <laughs> O kadar da kirli bir insan değilim aslına bakarsanız. Böyle bir krem, daha doğrusu kozmetikle ilgili bir alana girdiğimizde bu kremle başlamayı da düşünüyorum. Bunu Türkiye'de birkaç tane arkadaşa bunun e, bayiliğini verebilirim. Yani onların yapıp ya da onların e, insanlara teminiyle ilgili. Şimdi vücudumdan çıkan pisliği görüyor musunuz arkadaşlar? Şu benden çıktı. <laughs> Nasıl oluyor anlamadım. Bunu çok uzun süre kullanamazsınız tabii. Haftada iki kere yetiyor ama çok büyük oranda fark ediyor.
E, teni te- tek renk yapıyor. Yani tendeki bütün lekeleri, akneleri, sivilceleri, yara izlerini, dikiş izlerini falan hepsini böyle tek şekle getiriyor. Böyle güzel bir krem. Patentini aldıktan sonra bunun yapımı ile ilgili de bir video yaparım. Siz arkadaşlar artık böyle çok çok pahalı kremlere para vermek zorunda kalmayacaksınız. Zaten biliyorsunuz ülkemiz bu, bu yönde gidiyor. Sizleri çok seviyorum. Zamanımızı doldurmadık. Yani yarım saat olmadı arkadaşlar. Belki de sizden çok uzak kaldığım için benim heyecanıma verin. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Germanyum yapım videosunu da hemen bu video ile birlikte kanala yükleyeceğim. Sorularınızı hem Instagram'da hem yani şifacıgillerde Instagram'da hem hobici şifacı simyacılar grubumuzda Facebook'ta hem YouTube'un yani şu videonun altına hem de özelden bana ulaşabilirsiniz. Yine biliyorsunuz her yerde telefonum var. engin gezici nokta com'dan bu ürünlere ulaşabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Tabii ki ben hiç kimsenin satın almasından yana değilim. Herkesin yapımından yanayım, yapmasından yanayım. O yüzden yapmayı üretiyorum. Ama olur da imkanlarınız el vermiyorsa bu tür ürünleri yapmayı doğru bir yerden almak istiyorsanız engin gezici nokta com benim kendi sitem ve ürünler tamamen bizim elimizden çıkmış ürünlerdir. Emin olduğumuz, kendi ailemizle kullandığımız şeylerdir. Sizleri seviyorum. Lütfen abone olun. Bildirim zilini açın. Güzel videolar gelecek zaman zaman. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.